Dur şimdi.
Evet. Hacı Mustafa.
Evet Mehmet abi.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Allah razı olsun. Yardım yapıyoruz abi. Çeşme, çeşme.
Kime? Kime?
<laughs> Mehmet Aydoğan amca, Ali Aydoğan amca inşallah.
He, ne yapıyorsunuz? Evlerinin önünü
Betonluyoruz.
betonluyorsunuz. Bak böyle
Sağlamlaştırıyoruz.
berbat bir durumdaydı. Şimdi çok güzel.
İnşallah daha da güzel olacak.
El birliğiyle. Ha Hüseyin kardeşim. Güzellik olsun. Bak sana da karşılıklı buraya oturaklar yapmışlar. Karşılıklı böyle artık nargileleri de içeceğiz. Şimdi Hüseyin kardeşim sağ olsun ağırlıyordu misafirlerimizi. Şimdi biz de buraya karşılıklı yaparız iki taraflı. Evet Cafer amcam.
Buyur amcam.
Allah razı olsun.
Senden
Gel bakalım Abdullah nasıl çalışıyor mu Abdullah?
Ya, o var ya, canavar ya.
Vakfı, vakfı. Bana bak.
Gel benim yarım ustam gel.
Vakfı, vakfı bırak, vakfı bıraktı geldi soruyorlar Apo nerede diye.
Vakfa burada devam ediyor çalışmalarına. Vakıf çalışmalarına.
Ha, Gönenköy Vakfı'na devam ediyor.
Yapabileceğimizi yapıyoruz, yapamayacağımızı biz
Allah razı olsun. Evet Hüseyin Ustam. En büyük usta burada.
Evet, Doğan Bey'den yardım.
Doğan Bey'den geldi. Her türlü alet edevat var. Ali ile beraber bak hemen demir işleri Hüseyin'den sor.
Doğan Bey'de.
Her türlü iş Hüseyin'den sorulur. Bak şimdi beton dökülünce üstüne oturak yapacağız. Burada oturacaklar.
Evet.
Evet Mustafa'm gel bakalım.
Kapatalım mı suyu?
Tamam kapat abi.
Gel bakalım.
Mustafa
Ali Aydoğan'ın yanında kaç sene çıraklık yaptın İzmir'de?
Öbüründen kapatıver Mustafa.
32 sene 9 ay.
33 sene Aydoğan fotoğrafçılıkta çalıştın.
32 sene 9 ay.
Evet. Emekli oldun. Şimdi geldin köyde müteahhitlik yapıyor.
Ustalık yapıyor. Pardon.
Helal olsun vallahi Mustafa'm. Yani Ali sizi nasıl yetiştirmiş ya? 10 parmağı bana bak Mustafa. 10 parmakta 10 hüner hepinizin vallahi billahi.
Abi insan ister ki istesin. Yeter ki istesin.
Ama önemli olan şeyin yani ustanın da sana öğretebilmesi.
Allah razı olsun.
Mustafa.
Abi bunlar şimdi
Amcam iyi öğretmiş sana.
Evet.
Bunlar taşeron usta.
Gönen köyünden bizim evin önünden Aydoğan ailesinin Seyitgil deriz köy odasıymış burası.
Taşeron usta.
Atalarımızın köy odasının olduğu yeri biz ev yaptık. İki katlı ama alt tarafı yine şu kısmı köy odası olarak bıraktık. Hakikaten köy odalığını devam ettiriyor. Evet. Mehmet Aydoğan, Ali Aydoğan kardeşim bizim evimiz önünde burası. Burası da evimizin önü çeşmesi. Karşı taraf amcamın.